Fen Bilimleri Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon konularına bakacağız. Bu dersimizde e, mutasyonun ne olduğunu, modifikasyonun ne olduğunu, adaptasyonun ne olduğunu öğreneceğiz. Aynı zamanda canlıların adaptasyon geliştirmesinin amacı, adaptasyonların kalıtsal olup olmadığına, adaptasyonların doğaya katkısının neler olduğuna ve adaptasyon çeşitleri nelerdir bunlara bakacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi mutasyon dediğimiz şey nedir? D N A'da ve genlerin yapısına meydana gelen hata veya hasarlara biz mutasyon diyeceğiz. Bunların sonucunda D N A'nın, e, yapısı değişir. Yani şekli bozulabilir. Biz bunlara mutasyon diyoruz. Yani genel olarak D N A ve gendeki hatalara diyeceğiz. Peki bunlar kalıtsal mıdır? Yani mutasyonlar kalıtsal mıdır diye sorulduğunda mutasyonun gerçekleştiği hücreye bakmamız gerekiyor. Eğer vücut hücresinde gerçekleşen bir mutasyonsa kalıtsal değildir diyoruz. Yani mutasyon sadece bireyin kendisini etkiliyor, yavrularına yani gelecek nesillere aktarılmıyor. Eğer eşey hücresine yani üreme hücresinden meydana gelmiş bir mutasyonsa hem bireyin kendisini etkiliyor hem de yavrularına bu özellik aktarılıyor. Yani kalıtsaldır diyeceğiz. Peki mutasyona neden olan şeyler nedir? Nasıl oluşur yani? Ee, nükleotitlerin yanlış eşleşmesinden oluşabilir. Kromozom sayılarının değişmesinden, artmasından, azalmasından olabilir. Nükleotit diziminin kaybolması ile oluşabilir. Bunların sonucunda D N A'nın e, yapısı değişir. Peki mutasyon neyi etkiler? Mutasyon hem genotipi yani hem genleri hem de fenotipi, canlının dış görünüşünü etkiler. Nedenleri neler? Yani bu mutasyona neden olan şey nedir? Yüksek sıcaklıklar olabilir, U V ışınları olabilir, radyasyonlar olabilir, X ışınları, bu kimyasal maddeler, G D O'lu gıdalar yani genetiği değiştirilmiş organizmalı gıdalar, bazı ilaçlar, sigara gibi maddeler mutasyona neden olabilir diyeceğiz. Aynı zamanda e, kansere neden olan şeylerin tamamı da mutasyona neden olduğunu söyleyebiliriz. Bazı örnekler verelim. Mesela çift başlı hayvanlar, albino olan insanlar, Down sendromu, Down sendromu olanlar, hemofili, orak hücreli anemi, bunlar birer mutasyon örnekleridir. Ee, sorularda bunlarla ilgili bolca örnek çözeceğiz zaten. Devam edelim. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bütün mutasyonlar zararlı değildir. Bazıları faydalıyken bazen hiçbir etkisi yoktur. Yani zararlı mutasyonların yanında zararlı olmayan mutasyonlar da vardır. Bazı örneklere bakalım. Down sendromu bir kromozom anomalisidir ve genetik bir farklılık E, Down sendromlu bir bireyin vücut hücrelerinde kromozom sayısı kırk yedidir. Yani normal insanlarda kırk altı iken Down sendromu olan kişilerde bir kromozom sayısı fazla oluyor. Bir mutasyon örneğidir. Orak hücreli anemi mutasyon sonucunda oluşan bir rahatsızlıktır. Albinoluk aynı şekilde mutasyon sonucunda oluşur. Hemofili hastalığı mutasyon sonucunda oluşabilen örneklerdendir. Çift başlı yılanlar, çift başlı e, koyunlar, çift başlı e, kaplumbağalar, bunların her biri e, mutasyon örnekleridir. Aynı şekilde dört boynuzlu keçi, Van kedilerin gözlerinin farklı renkte olması, altı parmaklı insanlar veya yapışık parmaklı olabiliyor. Bunlar da mutasyon örnekleridir. Ve tavuk ve kuzularda görülen kısa bacaklılık mutasyon sonucu oluşabilecek rahatsızlıklardır. Bunlar e, genel olarak mutasyonda karşımıza çıkabilecek örnekler. Peki modifikasyon nedir? E, genlerin işleyişinde meydana gelen genelde kalıcı olmayan değişiklikler, yani eski duruma geri gelebilir. Buna şöyle bir örnek verelim. E, yazın güneşin altında bronzlaşan bir kişinin e, dış görünüşü değişir. Kışın tekrar eski haline geri gelir. Yani bu, bu bir modifikasyon örneğidir. Canlının geçici olarak dış görünüşü değişir, eski haline geri gelebilir. Kalıtsal mıdır sorusuna baktığımızda genlerin yapısında değil işleyişinde meydana geldiği için kalıtsal değildir. Burası önemli. E, mutasyonda genlerin yapısı değişirken modifikasyonlarda genlerin yapısı değil genlerin işleyişi değişir ve bu kalıcı bir durum değildir. Kalıtsal da değildir. Yani yavrulara bu özellik aktarılmaz. Hangi hücreleri etkiler? Sadece vücut hücreleri oluş, hücrelerinde oluşur. Bu yüzden kalıtsal değildir. Eşey hücrelerine görülse olabilirdi. E, mutasyonda da zaten kalıtsal olanları eşey hücrelerine görülenlerdi. Peki neyi etkiliyor? Sadece fenotipi. Canlının dış görünüşü değişir. Bu da geçici bir durumdur. Nedenleri nelerdir? Yine sıcaklıktan olabilir, e, yükseklikten olabilir, basınçtan olabilir, ışıktan olabilir, beslenme şeklinden olabilir, spor, asit baz gibi etkiler e, mutasyona değil, e, moti- e, modifikasyona sebep olabilir diyeceğiz. Yani genel olarak çevresel faktörler modifikasyona neden oluyor. Buna bazı örnekler verelim. Çuha çiçeğin sıcaklığa göre renk değiştirmesi. Bu çiçek e, on beş ile yirmi beş derece santigratta e, kırmızı renkte çiçek açarken yirmi beş ile otuz beş derece san-, e, san-, derece Celsius'ta e, beyaz renkli çiçek açıyor. Yani sıcaklığa bağlı olarak çuha çiçeğinin rengi değişmesi bir modifikasyon örneğidir. Spor yapanların kaslı olması, dış görünüşü değişir, bir modifikasyon örneğidir. Ama bu kişilerin çocuklarına baktığında kaslı doğmaz. Yani kalıtsal bir durum değildir.
Ortanca çiçeğin asit ve asit toprağın asitlik ve bazına göre renginin değişmesi aynı çuha çiçeğine benzer bir durum. Bu da çevresel bir faktöre bağlı olarak canlının dış görünüşünün değişmesidir. Modifikasyon örneğidir. Sirke sinekleri var. Sıcaklığa bağlı olarak kanatlarının düz veya kıvrık olması. Bu sirke sinekleri düşük sıcaklıkta kanatları düz oluyor. Sıcaklık artınca kanatları kıvrık bir şekilde oluyor. Beslenme şekline göre arıların kraliçe ya da işçi arı olması. Bu arılar doğduklarında tek tip arılardır. Eğer e, arı sütüyle beslenirse bu arılar kraliçe arı oluyor. E, polen tozuyla beslenirse işçi arı oluyor. Güneşte fazla kalınca bronzlaşmak, bu da aynı şekilde modifikasyon örneğidir. Burada yazılmamış ama Himalaya tavşanları var. Bu tavşanların burunları, kulakları ve ayakları e, siyah, e, vücudun geri kalanı beyaz renktir ve sıcaklığa bağlı olarak e, bunların rengi siyah veya beyaz olarak değişebiliyor kürkleri. Bu da bir modifikasyon örneğidir diyeceğiz. Çuha, e, burada örnekler vermiş. Çuha çiçeği, Himalaya tavşanı burada baktığımızda Himalaya tavşanının vücudu beyaz. Şu sırtındaki kılları kesmişler bir deney yapmak için. Buraya soğuk bir buz parçası koyduklarında bir süre sonra o koyulan yerde siyah tüylerin çıktığını görmüşler. Yani sıcaklık azaldığında e, tüylerin siyah renkli çıkması bir modifikasyon örneğidir. Bronzlaşmak aynı şekilde kraliçe ve işçi arı oluşumu, spor yapanların kaslı olması veya fazla yemek yiyenin kilo olması, az yemek yiyenin zayıf olması, canlıların dış görünüşünü değiştirdiği için bunlar da modifikasyon örnekleridir. Bunların hiçbiri kalıtsal değildir, yani yavrulara aktarılmaz. Şimdi bunlarla ilgili biraz alıştırma yapalım. Aşağıda verilen tablet için birer pin kodu üreten Beren ve Beril'in pin kodları ile ilgili açıklamanı okuyarak pin kodlarının hangi rakamlardan oluştuğunu bulunuz demiş. Beren ne yapmak istiyormuş? Benim oluşturduğum pin kodu genlerin yapısında meydana gelen ve kalıtsal özelliklerin değiştiği olayların anlatıldığı rakamlardan oluşuyor. Genlerin yapısı değişiyorsa, kalıtsal olabiliyorsa demek ki e, mutasyon olanları işaretle, işaretlememiz gerekiyor. Burada o zaman albinoluk dediğimiz bir mutasyon örneğidir. Dört boynuzlu keçi mutasyon örneğidir. E, çift başlı koyunu yazabiliriz. Down sendromu bir mutasyon örneğidir. Hemofili hastalığı bir mutasyon örneğidir. E, Van kedilerin gözlerinin farklı renkte olması, bu da bir e, mutasyon örneğidir. Altı parmaklı insanlar veya yapışık parmaklı insanlar mutasyon örneğidir. Bu, e, bunlar e, Beril'in pin koduymuş. Beril de ne diyor? Benim oluşturduğum pin kodu çevre şartlarının etkisiyle canlılarda meydana gelen ve kalıtsal olmayan olayların anlatıldığı. Yani bu da e, modifikasyon bahs- modifikasyondan bahsediyormuş. Yani vücut geliştirmeyi yazabiliriz buna.
Arıların beslenme şekline göre işçi veya kraliçe arı olmasını yazabiliriz. E, ve Himalaya tavşanların kürklerin renginin değişmesini yazabiliriz. Devam edelim. Biraz daha alıştırma yapalım bunlarla ilgili. Buna göre son bölümde hangisi ile ilgili çizim yaparsa ödevi konusuna uygun olur demiş. Ödevin konusu mutasyonlar ve modifikasyonlar olan bir öğrenci çizimler yaparak posterler hazırlıyor. Burada altı parmaklı olmak, dört boynuzlu keçi, Van kedi. Üçü bir e, mutasyon örneği. Demek ki buraya da bir mutasyon koymamız gerekiyor. E, güneşte bronzlaşmak, bakterilerde antibiyotik hücre, albinoluk ve kanserler. Burada hem mutasyon hem modifikasyon konusuna da baktığı için e, üçü zaten bir e, mutasyon örneği. Demek ki bir, bir tane de e, modifikasyon koyarsa ödevine uygun olacak. Burada tenin bronzlaşması e, modifikasyondur. Geri kalanlar e, mutasyon örnekleridir. O yüzden A'yı da eklerse e, hem mutasyon hem modifikasyonla ilgili çizim yapmış olur. Buna göre aşağıdaki görselleri verilen değişimler hangisine değişime neden olan etken ortadan kalktığında canlı eski haline dönemez? Bakalım. Çevresel etkenler canlılarda bazı değişimler görülür. Bu değişimin bazılarında değişime neden olan etken ortadan kalktığında canlı eski haline dönmesi mümkün değildir. Şimdi modifikasyonlarda canlı eski haline dönerken mutasyonlarda bir, o bireyde kalıyordu. Eski haline dönmüyordu. Sporcuların kas geliştirmesi, spor bıraktığında eski haline döner bir modifikasyon örneğidir. Ortanca çiçeğin renk değiştirmesi, toprağın asitliğine göre değişir. Etki orta, asitlik ortadan kalktığında eski haline dönebilir. Çuha çiçeğin renk değişimi sıcaklığa bağlı olur. Sıcaklık ortadan kalktığında eski haline dönebilir. Ama çift başlı koyunlar tekrar eski haline gelemez. Bu bir mutasyon örneği olduğu için cevabımız D seçeneği oluyor. Sirke sinekleri farklı sıcaklıklarda doğarsa kanat şekilleri farklı oluyor. Bir modifikasyon örneğidir. Hangisi yukarıdaki olay ile benzerlik gösterir? Yani bir modifikasyon arayacağız. Orak hücre anemi, Down sendromu gibi kalıtsal hastalık. Bunlar mutasyon örnekleri. X ışınları kimyasallar etkisiyle kanser oluşum. Şimdi kanser gördük mü direkt mutasyon diyeceğiz zaten. Van kedilerinde görülen göz renklerinin farklı olması bir mutasyon örneğidir. Arıların beslenme şekline göre işçi ve kraliçe arı olmaları bu bir modifikasyon örneğidir. Sirke sineğine benzer diyeceğiz. Evet, panoya şekildeki bilgileri asan bir öğrencinin ödevinin başlığı ne olabilir demiş. Nükleotit dizilimi değişiyormuş. Yavru bireylere aktarılabilirmiş. Zararlı olabilir, yararlı da olabilir. Burada bahsettikleri e, mutasyona ait özellikler. Burada yavru bireye aktarabilir. Kesin, kesin bir ifade kullanmamış. Çünkü eşey hücresinde olursa aktarılıyor. Genin dizilimi değişiyorsa bunlar zaten e, mutasyonun özellikleridir diyeceğiz.
Hamza ve Irmak'ın aynı tohumun filizlerini alarak yetiştirdikleri çuha çiçeklerinde farklı renklerin ortaya çıkmasını sağlayan olay ile aşağıdaki hangisi doğrudur? Hamza on beş derece sıcaklığa yetiştiren çuha çiçeğin kırmızı renkte çiçek açtığını söylüyor. Irmak'ta otuz derece sıcaklığa yetiştirdiğim çuha çiçeği beyaz renkte çiçek açtığını söylüyor. Yani modifikasyon örneğinden bahsetmiş burada. Bitkilerin nükleotit dizilimi sıcaklık etkisiyle değişmiştir. Burada nükleotit dizilimin değişmesiyle ilgili bir durum yok. Bitkilerin kromozom sayıları sıcaklık etkisiyle değişmiştir. Kromozom sayıları da değişmez. Bitkilerde gen işleyişleri sıcaklık etkisiyle değil. Genin yapısı demiyor sana. Genin işleyişi geçici olarak sıcaklığa bağlı olarak değişmiştir. Bu bir modifikasyon örneğidir. Bitkilerin nükleotit sayıları sıcaklık etkisiyle değişmiştir. Yani nükleotitin dizilimi, kromozom sayılarının değişmesi, nükleotit sayılarının değişmesi bunlar mutasyona neden olan şeylerdir. Ama genin işleyişinin değişmesi modifikasyondur diyeceğiz. Hangisi yukarıdaki görüşü destekleyen bir örnektir diyor. Mutasyonlar gen yapısında değişikliğe yol açar ancak her zaman yavru bireylere aktarılmaz. Ne zaman aktarılır? Eşey hücresinde görülürse aktarılır, vücut hücresinde ise aktarılmaz. Güneşte bron, e, bu görüşü destekleyen bir örnektir diyor. Güneşte bronzlaşan bir kişinin çocuğunun beyaz tenli olması. Bu zaten bir mutasyon değil, modifikasyon olduğu için bunu almıyoruz. Deri kanseri olan bir kişinin çocuğunun sağlıklı doğması. Evet, bir kanser bir mutasyondur ama vücut hücresinde gerçekleştiği için deri kanserinden bahsediyor. Çocuğu sağlıklı doğar, yavru bireye aktarılmaz. Bu bizim aradığımız cevap. Diğerlerine bir bakalım. Bir kazada kolunu kaybeden bir kişinin çocuğunun sağlıklı doğması. E, bu da aynı şekilde mutasyon değildir. Bunu da alamıyoruz. Bir iyi bir kötü beslenen kardeşin gelişiminin farklı olması. İyi beslenen daha sağlıklı gözükecek. Kötü beslenen daha kötü, e, iyi gözükmeyecek. Bu bir modifikasyon örneğidir. Bunu da alamıyoruz. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Evet. Nobel ödülü alan e, bilim insanı Aziz Sancar'ın açıklamalarına göre akciğer kanserine yol açan olay aşağıdakilerden hangisidir? D N A kendini eşlerken bazı hatalar meydana gelir. Yine D N A kendi onarım mekanizmalarıyla bu hataları onarmaya çalışır. Sigara kullanımı bu onarım mekanizmasını bozarak D N A'da kalıcı hasarlara yol açar. Bu durum akciğerde kanser oluşmasına neden olur. Yani bir mutasyona neden olabilir. Burada bahsettiği şey de zaten mutasyon. Bu sigaradaki katranlar da kansere neden olduğu için aynı zamanda mutasyon da neden olan bir faktör olarak söyleyebiliriz. Evet, şimdi adaptasyona geldik. Bakalım adaptasyon neymiş?
E, canlıların belirli çevre koşullarında hayatta kalma ve üreme şansını arttıran, bak, hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına biz adaptasyon diyeceğiz. Yani diğer bir ifadeyle biz buna çevreye uyum da diyebiliriz. Yani canlının bulunduğu o ortama uyum sağlaması için geliştirmiş olduğu özellikler aslında. Canlıların adaptasyon geliştirme amacı nedir? O ortamda yaşama ve üreme şansını arttırmak. Yani bir canlının o ortama adapte olduğunu anlamamız için eğer rahat bir şekilde beslenebiliyorsa, orada yaşayabiliyorsa, yavrularını dünyaya getirebiliyorsa, yani neslini devam ettirebiliyorsa o ortama adapte olmuştur diyeceğiz. Peki adaptasyonlar kalıtsal mıdır diye sorulduğunda D N A değişim geçirdiği için kalıtsal diyeceğiz. Yani bir canlı o ortama adapte olmuşsa, adaptasyon geçirmişse artık yavruları da o özelliklere sahip bir şekilde dünyaya gelir. Yavru bireye özellikler aynen aktarılır. Buna bir örnek vereyim. E, mesela kutuplarda yaşayan kutup ayısı e, özellikleri nelerdir? E, kürkleri beyazdır. Derisinin altına kalın yağ tabakası vardır. Kulakları, burnu küçüktür soğuktan etkilenmemek için. Ağırlığı dengelemek için ayakları daha geniştir. Bu o kutuplarda yaşamak için geliştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Bunların e, ayıların yavrusu da aynı özelliklere sahip bir şekilde doğar. Onların da beyaz kürklere sahiptir, derileri altında kalın yağ tabakaları vardır. Burunları ve kulakları küçüktür, ayakları daha geniştir. Yani canlı ortama uyum sağlamışsa yavrusunda da bu özellik görülür diyeceğiz. Bu özellik kalıtsaldır diyeceğiz. Peki adaptasyonun doğaya katkısı nedir? Yani ne işimize yarıyor? Biyoçeşitliliğe katkısı, yani canlıların çeşitliliğinin, çeşitli, çeşitliliğinin artmasını sağlıyor diyeceğiz. Evet, bu adaptasyon örneklerine bakalım. Ee, burada çölde yaşayan develerin besin ve su ihtiyacını karşılamak için hörgüçlerine, şu çıkıntılara biz hörgüç diyoruz, yağ depo etmeleri, kum fırtınalarından korumak için kirpik ve kulak kıllarının uzun olması, burada uzun ve sık olması o kum fırtınalarından koruyor, gözlerine kulaklarına kum girmesini engelliyor. Kumlara batmamak için ayak tabanlarının geniş olması, şu tabanların geniş olması, bunlar e, develerin çölde uyum sağlaması için geliştirmiş olduğu bir adaptasyon örneğidir. Köpek balıklarının sırtlarının koyu, karınlarının açık renkli olması, köpek balıklarının e, başka canlılar tarafından avlanmalarını zorlaştırırken avlarını yakalamayı kolaylaştırır. Bu mesela bu köpek balığına aşağıdan baktığımızda e, gökyüzünün renginde olduğu için e, alt kısmı e, çok fazla dikkat çekmiyor. Yukarıdan baktığımızda da üst kısmı denizin o derin mavi suları olduğu için aynı şekilde yine dikkat çekmiyor. Bu hem avını yakalamasını kolaylaştırır hem de avcılardan kaçmasını sağlar.
Balıkların pulları ve şekillerin suda ilerlemesini kolaylaştıracak şekilde beslemesi, ayrıca yumurta sayılarının çok fazla olması bir adaptasyon örneğidir. Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi, ortamın rengini alması bir adaptasyon örneğidir. Aynı şekilde ahtapotlar da e, bulunduğu ortamın rengini alırlar. Bu şekilde bukalemun olduğu gibi. Bu bir adaptasyon örneğidir. Bu adaptasyonu da e, kamufle olarak sağlıyor. Yani kamufle dediğimiz şey nedir? Canlının bulunduğu ortamda gizlenmesi, dikkat çekmemesi, ortamın rengini almasıdır diyeceğiz. Birkaç bilgimiz var, bunlara bakalım. Sıcak iklim hayvanlarıyla soğuk iklim hayvanlarının bazı farklı özellikleri var. Burada iki e, aynı türden bahsediyor. İkisi de e, tilki ama biri çöllerde yaşıyor, biri kutuplarda yaşayan tilkilere baktığımızda e, sıcak olan yerlerde yaşayanlar vücut yüzeyleri daha geniş olduğunu, bak, tüylerin, kuyruklarının daha geniş olduğunu görüyoruz. Kulakları ve e, kuyruklarının büyük olduğunu görüyoruz. Yağ dokuları ve kürklerin ince olduğunu görüyoruz. Zaten sıcak yerde yaşadığı için ince olması mantıklı. Burada vücut yüzeyleri dardır. Burada baktığımızda kuyruklarının, kulaklarının küçük olduğunu, kısa olduğunu görüyoruz. Yağ dokuları ve kürkleri daha kalın olduğunu görüyoruz. Ee, böyle açık alanlarda e, kürklerin renginin de açık olduğunu görüyoruz. Bunlar da sıcak ve soğuk yerde yaşayan canlıların geliştirmiş oldukları benzer adaptasyonlar. Bukalemun, köpek balığı, yaprak böceli, böcekleri, dil balığı, ahtapot gibi e, bazı canlı ortama göre e, şekil, renk değiştirmesine biz kamuflaj diyeceğiz. Yani ortamda gizlenmesi, dikkat çekmemesi olarak kullanacağız. Canlıların geliştiği adaptasyon çeşitleri nelerdir? Bunlara bakalım. Beslenme, barınma, üreme, avlanma, düşmanlardan korunma, e, iklime ayak uydurma gibi türleri vardır. E, adaptasyonlar çok uzun bir süreç içinde meydana gelir. Yani bir canlı bir yere adapte olması birkaç yıllık olacak bir şey değil. Çok uzun zaman geçmesi gerekir. Burada iki tane önemli nokta var. Aynı ekosistemde yaşayan, yani benzer ortamda yaşayan farklı canlı türleri benzer adaptasyonlar gösterir. Buna şöyle bir örnek verelim. E, kutuplarda yaşayan kutup ayısı ve kutup tilkisini düşündüğümüzde ikisi de benzer adaptasyon geliştirir. Farklı tür olmasına rağmen. Farklı ekosistemde yaşayan aynı canlı türleri ise farklı adaptasyon gösterir. Yani burada senin yaşadığın yer farklıysa farklı özellikler geliştirirsin. Aynıysa aynı özellikler geliştirirsin. Buna da örnek şunu verebiliriz. Kutupta yaşayan kutup ayısıyla ormanda yaşayan bir ayı düşündüğümüzde ikisi de aynı tür olmasına rağmen e, farklı adaptasyonlar geliştiren canlılardır diyeceğiz.
Yine bir bilgimiz var. Sıcak iklim hayvanları, soğuk iklim hayvanları. Bunlardan zaten bahsetmiştik. Buraya da geçelim. Aynı slide gelmiş tekrar. Evet. Bir de varyasyon ve doğal seçilim var. Bunlara bakalım. Aynı türe ait canlılar. Burada önemli olan kısım aynı tür olması lazım. Aynı türe ait canlılar farklı ekosistemlerde farklı özellikleri kazanmasına varyasyon yani tür içi çeşitlilik gelir. Yani bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Aynı tür, mesela insan türünden bahsediyoruz. İnsanlar hiç, hiçbiri birbirine fark, be-, benzemiyor. Hepsi farklı özelliklere sahip. Bir çeşitlilik var buna. Biz bu aynı tür içerisinde görülen çeşitliliğe varyasyon diyeceğiz. İnsanlarda kan grubu, göz rengi, boy uzunluğu, göz şekli gibi özelliklerinde bireyler arasında farklılık görünmesi varyasyona örnektir. Bununla beraber aynı tür bitkilerin farklı renkte çiçek açması, köpeklerin farklı kürklere sahip olması da varyasyona örnektir. Ama ş-, e, bir ayıyla bir tilki, e, varyasyonundan bahsedemeyiz. Çünkü onlar zaten farklı tür olduğu için, e, onların arasındaki varyasyondan söz edemiyoruz. Varyasyondan bahsetmemiz için aynı tür içerisinde görülen çeşitlilik olması lazım. Ee, yaşadığı çevreye uyum sağlayan canlılar, uyum sağlamayan canlılara göre daha çok yaşama şansına sahiptir. Yaşadığı çevreye adaptasyon sağlayamayan canlılar yok olması ve nesillerin tükenmesine doğal seçilim veya doğal seleksiyon adını vereceğiz. Yani, e, canlının sahip olduğu bu varyasyon canlının bulunduğu ortama göre ona, e, yaşamasına devam da edebilir veya za-, e, ortamdan elenmesine de neden olabiliyor. Biz bu sürece doğal seçilim olarak adlandıracağız. Yani buna şu örnek verelim. Canlının sahip olduğu mesela, e, kutuptaki bir ayının kürklerinin beyaz olması, derilerin altındaki yağ tabakasının kalın olması o kutup bölgesinde ona bir avantaj sağlıyor sahip olduğu varyans-, varyasyon. Ama sen o ayıyı alıp çöle koyduğunda, e, beyaz olması ve kalın yağ tabakasına sahip olması o çölde ona zarar sa-, za-, zarara neden oluyor o sahip olduğu varyasyon. İşte bu şekilde sahip olduğumuz varyasyonlar bulunduğumuz ortamda bize yarar sağlıyorsa yaşamaya devam ediyoruz, neslimizi devam ettiriyoruz. Ama o varyasyon o bulunduğumuz ortamda bize zarar sağlıyorsa o ortamdan elenmemize, yani ölmemize, neslimizin tükenmesine neden oluyor. Biz bu süreci doğal seçilim veya doğal seleksiyon olarak adlandıracağız. Burada bir örnek verilmiş. Sanayi devrimi öncesinde beyaz ağaç gövdelerinde siyah güve kelebekleri kolay avlanırken sanayi devrimi sonrasında ağaç gövdeleri kirlenmiş. Bu sefer de beyaz güve, güve kelebekleri kolay av haline gelerek doğal seçilime uğramıştır. Şimdi bu ilkine baktığımızda E, siyah olanlar zeminin rengine daha uygun olduğu için kamufle oluyor. Çok dikkat çekmiyor. Burada dikkat çekenler beyaz olduğu için zamanla beyazların sayısı tükenmeye başlayacak. Ama öncesinde, sanayi devrimi öncesinde e, hava çok fazla ağaç gövdeleri kirlenmediği için beyazlar dikkat çekmiyor. Bu sefer siyahlar dikkat çekiyor. E, siyahların artık sayısı azalmaya, beyazların sayısı artmaya başlayacaktı. Durum değişince, e, ortam değişince bu sahip olduğumuz varyasyonlar bizim e, için zarar sağladığında ortamdan elenmemize neden oluyor. Bu da doğal seçilim olarak adlandırdığımız bir şey. Bunlarla ilgili biraz alıştırma yapalım. E, canlıların bulundukları çevrede yaşama şanslarını arttırmak için gösterdikleri değişimlere modifikasyon denir. Yanlış, adaptasyon diyeceğiz. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Nesilden nesile aktarılır. Evet, bir canlı ortama adapte olmuşsa bunun yavrularında da bu özellik görülür. Canlıların yaşama ve üreme şansını arttırmak için çevreye uyum sağlar. Evet, biz buna adaptasyon diyeceğiz. Çevreye uyumun diğer bir ismi adaptasyondur. Aynı ortamda yaşayan farklı tür canlılar farklı adaptasyonlar gösterir. Yanlış. Aynı ortamda yaşıyorsa o ortama uygun özellikler gösterir. Yani benzer özellikler gösterir, farklı değil. Farklı ortamlarda yaşayan aynı tür canlılar benzer adaptasyonlar gösterir. Ortam farklıysa o ortama uygun özellikler göstermen lazım. Yani benzer değil, farklı olması gerekir. Bu ifade de yanlış olmuş oldu. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklı ortamlarda farklı renk, e, renk açması adaptasyon örneği olarak verilebilir. Hayır, az önce anlatmıştık. Çuha çiçeğinin sıcaklığa bağlı olarak renginin değişmesi adaptasyon değil, modifikasyona örnek olarak veriyorduk. Bazı canlıların bulunduğu ortama göre renk değiştirerek kamufle olması bir adaptasyondur. Evet, o ortama adapte olmayı kamufle olarak, yani dikkat çekmeyerek sağlıyor. Bu doğrudur. Bukalemunlar buna en bariz örnek olarak verilebilir. Canlıların çevreye uyum sağlamak için geliştirdikleri adaptasyonlarda sadece genliğin işleyişi değişir. Şimdi genlerin işleyişi değişirse bu kalıtsal olmuyordu. Eski haline geliyordu. Modifikasyonunu hatırlayın. Ama adaptasyonlar e, kalıtsal olduğu için genlerin yapısı da değişecek. Yani o genlerin yapısına uygun olması gerekir. Bu ifade yanlış olmuş olur kalıtsal olduğu için. Çöl ortamında yaşayan kaktüs bitkilerinin diken yapraklara sahip olması kaktüslerin yaşama şansını arttıran bir özelliktir. Evet, diken şekline sahip olduğu için o çöl ortamına o şekilde adapte olmuş. Terlemeyle e, kaybedilen su miktarını en aza indirmesini sağlamıştır. Bu oradaki yaşama şansını arttıran bir özelliktir. Doğru.
Göçmen kuşların havalar soğuduğunda sıcak iklim bölgelerine göç etmeleri adaptasyon ile açıklanabilir. Evet, bu kuşlar e, sıcak yerlere göç ederek bir adaptasyon sağlamış. Yani soğuk bölgelerden sıcak bölgelere göç edebiliyorlar. Bir göstermiş oldukları bir adaptasyon örneğidir. Bu kuşların yavruları da aynı şekilde e, sıcak yerlere göç ederler diyeceğiz. Devam edelim. E, burada adaptasyona ait olanlara tik işareti koyacağız. Ait olmayanlara X işareti koyacağız. Ortanca çiçeğin asitik toprakta kırmızı, bazik toprakta ise mavi renk çiçek açması e, bu adaptasyon değil, e, modifikasyon örneğidir. Çevresel faktöre bağlı olarak dış, dış görünüşün değişmesi. E, yarasaların işitme duyusunu görme duyusu gibi kullanarak engellere çarpmadan uçabilmesi. Bu yarasaların geliştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Doğrudur. Kartal, şahin, atmaca ve doğan gibi yırtıcı kuşların gaga ve pençenin sivri ve keskin olması. Evet, bunların bu şekilde avlarını daha kolay avlayabilmesi için geliştirmiş oldukları bir adaptasyondur. Ankara kedisinin göz renginin birbirinden fazla farklı olması. Van kedisi gitme benziyor. Bu bir e, adaptasyon değil, mutasyon örneğidir. O yüzden bu da olmadı. Tek yumurta tek yumurta ikizlerin boy, kilo gibi özelliklerinin birbirinden farklı olması. E, çok yiyen daha kilolu oluyor. E, çok süt içen uzun olur, basketbol oynayan uzun olur gibi. Yani çevresel faktöre bağlı olarak dış görünüşün değişmesi. Bu da bir e, modifikasyon örneğidir. Fillerin büyük kulaklara sahip olması bu adaptasyon örneğidir. Bukalemunların bulunduğu ortama göre derilerin rengini değiştirmesi bir adaptasyondur. Bunu kamufle olarak sağlar. Arılardan beslenme şekline göre işçi ya da kraliçe arı olması modifikasyon örneğidir diyeceğiz. Ee, bazı keçilerin normalden farklı olarak dört boynuz olması, dört boynuzlu keçi bir mutasyon örneğiydi. Sincap, ayı gibi bazı canlıların kış uykusuna yatması. Yani bunlar kış uykusuna yatmazsa hayatlarını devam ettiremiyor. Yani bu e, o ortama uyum sağlaması için gerekli olan bir şey. Bu bir adaptasyon örneğidir diyeceğiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde e, mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon ne olduğunu öğrendik. Bunlarla ilgili bazı örnekler çözdük. Bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.